Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, bir saat, bir saat değil de tek renk, e, tek... Arkadaşlar şu anda bakkala geldik. Herkesin otuz saniyesi var.
Ben sayacağım.
Hala on otuz saniyesi.
Bir, iki,
Önce Yiğit olsun.
Önce pencere başla almayalım.
Ha, aynı anda mı yapacağız?
Yeşil yok mu? Bana yeşil çıktı.
Haberim yok.
Ot yiyeceğim ben.
Bana kırmızı çıktı. Berat sayıyor mu? Sessiz say lan.
Aha.
son yirmi saniye.
Çikolata alacağım.
Bu, bu, bu.
Sıcak çikolata aldım.
Kaç lira?
Cips alayım ben.
Üç, üç.
Cips, yeşil, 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 üç.
Kırmızı cips.
Son on saniye.
Ben hiçbir şey alamadım.
Yiğit. Dur dur dur. Azıcık yavaş ya be. Ben bunu alacağım.
Üç, iki, bir.
Hayır dur dur.
Hadi size on saniye daha.
Bir tane aldım.
Yaşasın.
on, dokuz.
Ee,
Yavaş say.
Bu kırmızı mı?
evet bak kırmızı var üstünde.
Yavaş say.
Ben bir tane de çubuk mu alsam? Kırmızı eti puf yok mu?
beş liralık, beş lira.
Yeşil yeşil yeşil.
Ya kırmızı eti.
Hadi.
Ya beni de çeksene, ben de burada arıyorum.
Oo çabuk.
Hadi bir tane de bundan alayım. Kırmızı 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 kırmızı. İçecek almadım bak. Yolda sıcak çikolata aldım ama bunu
Yiğit hadi. Oğlum o yeşil mi?
Yeşil mi?
Oğlum benim içeceği alacak param yetmez.
Al. Hadi hadi hadi.
Kaç lira?
Tamam ödemeyi şey yapmayız. Ödemede saniye.
Hadi kapat hadi.
Tamam.
Ee, uy.
Göster hadi. Sen bunları aldın.
Bunları aldım. beş liramı sayma. O, almadım.
Bunları aldı.
İki.
Arkadaşlar yarım, yarışmacılarımız alacaklarını aldılar.
Ben e, biraz üzünlüyüm, biraz mutluyum. Elimde. Benimkiler burada dört çeşit mi ne bir şeyim var işte.
Ben bunlarım var.
Yiğit bence akıllı davrandı ve içecek aldı. Ben içecek olarak kendime sıcak çikolata alabildim. Cipsi sıcak çikolata algılayamıyorum.
Arkadaşlar bu arkadaşımız e, acıkmış. Taşıyamadım dedi. Şu anda yiyeceklerini yiyor.
Ben de buradayım. Ben
Biz de eve doğru ilerliyoruz.
evet ben Yiğit'i beklemek zorundayım. Ama Yiğit açtığı için mecburen benim de açmam gerekiyor.
Yiğit bir yandan atıyor.
Tıkınıyor.
Ne yiyeceğime karar veremedim. Bundan mı yesem? Ondan mı yesem? Bundan mı yesem?
Dünyalar çeşit ot var çünkü burada. Yiğit hepsini inek gibi kemirebilir şu an.
Kendimi mi yesem?
Bir de Karadeniz bölgesinde olduğumuz için fındık tarlaları var.
Berat. Aynen.
Berat. Kendimi mi yesem? Cipsi mi yesem? İçeceğimi mi yesem? Karar veremedim.
İçeceğini iç.
Bu arada e, yiyeceklerin, içeceklerin içindekine göre değil ambalajına göre aldılar.
Ben evet benimki kırmızı olduğu için içinde az da olsa alıyorum. Aldım yani. Almış bulundum. E, acılı gong aldım. Bir de sıcak çikolata aldım.
Yeşil.
Normalde kek almıştım ama param yetmediği için keki bırakmak zorundayım.
Bu nedir? Bu nedir? Yeşildir değil mi? Evet.
Ama üstündeki siyah.
Ya.
Ama üstündeki siyah.
Altıma bak kör.
Ama altın yeşil. <laughs> Benim hiçbir yerim kırmızı değil ama rengim kırmızı.
Tamam. Berat sen de yeşil mi?
Git git.
Ha?
Yok yok.
Yiğit benim yiyeceklerime göz dikti arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne? Gerizekalısı. Ezan. Nasıl alacağım cevabı?
Videoyu burada